Selamun Aleyküm arkadaşlar. Osman hocamla Almanya'da Almanya Almanya'dan yola çıktık. Avusturya'ya doğru yol alıyoruz. Gece saat on bir. Hocam bugün bayağı verimli geçti.
Elhamdülillah.
Stuttgart'taydık.
Elhamdülillah.
Bir duygularını alabilir miyiz hocam?
Valla güzeldi. Çok güzel ve kıymetli, değerli insanlarla tanıştık. Onların hayır dualarını aldık. Onların o sevinçlerini ortak olduk. Ee, özellikle e, Bregenz, e, Aksaray Derneği yönetiminin ve üyelerimizin selamlarını götürdük. Onlardan da selam aldık. İnşallah o selamlarımızı, selamlarını e, Brengez'deki kardeşlerimize ileteceğiz. Ama çok verimli bir e, toplantı oldu. E, elhamdülillah yani çok memnun ayrıldım.
Evet.
Güzel.
Şey, bu arada da or- ortalık buz.
Evet.
Biz fazla dışarıda duramayalım. Yol alalım.
Ama onların onların e, sevgileri e, özellikle şu Stuttgart'taki kardeşlerimizin, e, Aksaray Derneği'ndeki kardeşlerimizin ve camideki kardeşlerimizin o sıcaklığı, o güzellikleri e, bizi ziyadesiyle memnun ettiği gibi bizim e, yani hem içimizi serin e, e, aydınlattı böyle e, sımsıcak yaptı. E, hem de şu anda gerçekten üşümüyoruz. Gördüğünüz gibi sadece ceket giymişiz ama e, o arkadaşlarımızın güzelliklerinin yansımasıdır diye düşünüyorum.
Evet. İşte,
Onların bereketidir diye düşünüyorum. Allah hepsinden razı olsun.
evet. Sabah altıda çıktık yolda. Gece e, gece on bir oldu. Daha yoldayız. Bu sevgi anlatılmaz. Yaşıyoruz. Elhamdülillah. Hocam yolumuza devam. Bütün arkadaşlara sevgiler, saygılar, Allah'a emanet.
Ve özellikle e, beni bu yolda yalnız bırakmayan Nazmi kardeşime de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Ama e, yönetimdeki olan arkadaşlarım adına da onların e, belki bedenleri bizimle beraber değildi ama kalpleri ve yürekleri e, bizimle beraberdi. E, onlardan e, zaten eminim çünkü birçok arkadaşlarımız e, yönetimdeki olan kardeşlerim telefon açtılar. E, kalpleri ve yürekle bizimle beraber olduklarını da e, özellikle bize söylediler. Allah hepsinden razı olsun.
Allah senden de razı olsun hocam. Bu dünyada berabersek cennette yalnız seni gönderemeyiz şeyhim.
Ahiret. Estağfurullah. İnşallah zaten bizim e, buradaki amacımız, buradaki beraberliğimizi, dostluklarımızı, kardeşliklerimizi cennette Allah Resulü'nün dizinin dibinde taçlandırmaktır. Asıl en büyük hayalimiz odur. Zaten bizim amacımız da Allah'ın rızasını kazanmak değil midir?
E, onun için Allah sizlerden razı olsun.
Allah razı
Yani Allah'a şükürler olsun ki Rabbim e, böyle dostlar bana nasip etmiş. Rabbime hamdü senalar olsun. İnşallah Rabbim sizlere e, layık olan bir insan olurum diye düşünüyorum inşallah. Rabbim sizin sevginize e, beni layık kılsın inşallah.
olsun. Hocam Allah razı olsun güzel düşünceleriniz için. Her daim zaten düşünceleriniz pırıl ve parlak olduğu için. E son olarak şeyim, herkese burada Allah'a ısmarladık.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Başım gözüm üstüne inşallah.